Sağlık Sen, sağlık çalışanlarına yönelik şiddeti protesto ettiABD, İsrail'den satın aldığı demir kubbe hava savunma sistemini test ettiSon dakika. OTOMOBİLDEN CADDE ORTASINDA RASTGELE ATEŞ AÇILDI 1İ ÇOCUK 2 YARALI 85 YAŞINDAKİ SÜRÜCÜ OTOMOBİLLE FIRINA GİRDİ, 2 YARALISON dakika haber. Yangını söndürme GÖNÜLLÜSÜ ayı saldırısında yaralandı. Elmacı Dede Amanos Dağları'ndaki Mehmetçiğe Denizli'den üzüm götürdü. Sağlık çalışanlarına şiddet protesto edildi. Adana'daki orman yangını kontrol altına alındı. Kaz Dağları'nda yangın, dumandan kaçan ayı yangını söndürmeye çalışan orman gönüllüsüne saldırdı. Çubuk'ta 1500 kişiye aşure dağıtıldı. Meksika'da petrol platformunda yangın, en az 2 yaralı zirve saniyeler içerisinde beyaza büründü. Malazgirt, Şanlı Zafer'in 950 NCİ yıl dönümü etkinliklerine hazır. Samsun'da ilk akıllı kavşak devreye girdi. Hırsızlar, ALANYADA avokado üreticilerini BEZDİRDİ.